Bir şey yapmaya çalışıyorsun ya. Şimdi benim bildiğim şeyi sana anlatırsam aydınlanma yaşarsın. Öyle çalışmadığını anlatmaya çalışıyorum sana. O yüzden ben bu eğitimleri insanlara öğretiyorum ki senin yaptığın ve senin gibi diğer insanların yaptığı yüzlerce şeyi ben denedim. Çalışmıyor Mücahit, çalışmıyor. Çalışsa ben kendimde yapardım zaten. Benim anlatmaya çalıştığım insanlara bütün videolarımda hangi video olursa olsun. Arkadaşlar emin olun ben de denedim. Ama bak bu paraları kazanamıyorsunuz eğer dediğim gibi yapmazsanız. Arka tarafta uçurum bir sistem var çünkü. Keşke kolay olsa o kadar. O kadar kolay olsa bu kadar parayı kazanamazsınız zaten. Herkes kazanır. Herkesin bilmediği bir şeyi bildiğim için ben bu parayı kazanıyorum diğerlerine nazaran. Arka tarafta benim bunun gibi farklı, yani bu, bunu göstermemin sebebi diğerlerini paylaşmak istemiyorum. Çok net. Çünkü özel şirketler, paralı çalıştığım şirketler vesaire vesaire. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani ben sana burada ne anlatırsam da anlatayım. Anlatarak yapabileceğim bir şey değil. İşin içerisinde benim olmam gerekiyor Mücahit. Bu böyle hani işte buradan Pinterest'e git, yazılımı kullan, o ürünün linkini koy, altına bunu yapıştır, otomatik video yap, şunu değil Mücahit, değil. Yapay zeka çalışıyor artık. yedi yirmi dört onu geçemeyeceğimizi anlatmaya çalışıyorum videonun en başından beri. Ama eğer akıllı bir şekilde onu kullanırsak işimiz için bak neler oluyor. Sen şu an hala manuel bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Arka tarafına ufacık bir yapay zeka, yapay zeka caption'dan video oluşturmasını istemişsin. Tek yapay zeka o ama bütün her şeyi yine fiziki olarak sen yapıyorsun. Zaman sana isterse yüzlerce pound para kazandırsın, emek veriyorsun orada. Hala yani zamanın o işin içerisinde. Ben de diyorum ki videonun başında senin zamanın yokken bile, bak örnek veriyorum. Ben seninle konuşuyorum bugün değil mi? Şuraya geleyim. Ee, bugün ayın kaçı? yirmi dokuzu. Bakalım bugün gösteriyor mu? Bugün göstermez çünkü gün bitmedi. Ayın yirmi sekizine bakalım. Yok şöyle yapalım. yirmi sekizinden yirmi dokuzu saçma olur bu. Tamam. yirmi sekiz yirmi dokuz. Niye göstermiyor? Dur bakayım şöyle yapalım. Tamam şuradan son şeye geleyim ya. Biraz saçma oluyor öyle olunca. Today'i koymamışlar mı buraya? Tamam son yedi günden hesapla. Bak günlük yüz seksen dolar. Bunu işte yediye böl. Yani bir hafta olduğu için ne eder? yedi kere üç, yedi, on dört, yirmi bir. yirmi beş pound dolara yakın bir para geliyor diyelim günlük. Niye hiçbir şey yapmıyorum? Bak şu an seninle konuşurken bile sadece buradan yirmi beş dolar kazandım. Arka taraftaki diğer şeylerin hiçbirini söylemiyorum. Benim belki otuza yakın böyle gelir kaynağım var. Sırf affiliate değil. Yani affiliate'den yüzlerce var da. Affiliate var, eBay dükkanlarım var, Amazon dükkanlarım var, Etsy dükkanım var, Shopify dükkanım var, YouTube var, eğitim.